Hiç bu kadar yargısız, eğitimsiz, terbiyesiz kalmamıştı Türkiye. Yani televizyonları açtığım zaman yemek programında bile terbiyesiz insanların birbirine çemkirmesini dinliyorum.
Terbiye yok.
Siyaseti zaten bıraktım, orada sadece kavga var. Yani sadece yalan var, iftira var, kavga var ama siyaset seyretmiyorum. Yani siyaset programlarını açmıyorum. Dayanamıyorum çünkü. Hangi programı açsam insanlar kavga ediyorlar. Ve bundan, bundan yani bunu şikayet ettiğim zaman ben bu reyting yapıyormuş. Yani Türk milleti televizyonu seyrede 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 terbiyesiz oldu.
Reytingde bir bela var efendim.
Şimdi ben RTÜK'e soruyorum.
Evet.
RTÜK niye Türkiye'nin, Türk insanının terbiyesiz olmasına bu kadar müsaade ediyor? Niçin insanları birbirine saldı? Yoksa seyredilmiyormuş. E, seyrederdik eskiden. Ne güzel aile dizileri vardı, hem gülerdik ama hiç kimsenin birbirini böyle gözünü oyduğu, iftira attığı, kişi, kişisel e, görüntülerinle uğraştığı programlardan tiksiniyorum. Yani televizyona elimi sürmek istemiyorum.